Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adınız nedir?
Onur ismim.
Ne iş yapıyorsun Onur abi?
Mağaza müdürüyüm.
Hangi mağaza?
Bu yan binadaki kozmetik için
Gördüğünüz gibi çok uzakta bir kitlemiz yok. Çok lüks mağazalardaki tezgahtarlar niye müşteriye it gibi davranıyorlar? Bir bilginiz var mı?
biraz kafaları karışıyor galiba.
Abi gidiyorsun sanki sen ondan dileniyormuşsun gibi davranıyor sana. İşte şunlardan alabilir miyim? Onlar kışlık modeldir. Onları zaten giyilmez. Herkes bilir. Ya falan diyecek sanki. Hani böyle öyle davranıyor. Niye öyle davranıyorlar?
Genelde almayacağını düşündüğü için bir de Güngören'den geldiğini fark ettiyse.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Abi böyle bir şey 8 sene oldu Güngören taşınalı. Bunu silemiyorum anımdan. Yani çok enteresan. Çok lüks bir yerde de toplantıya gittik. Bir balici geldi. Ve sahibi şey dedi. Abi ilk defa burada bir balici görüyorum. Yani kendimle beraber Güngören'i de oraya götürdüm gibi bir. Ayağına sağlık Yunus'cum. Kız arkadaşımı. Hoş geldiniz.
Adım Elvin.
Elvin hoş geldin. Ne demek Elvin?
Evet, merhaba.
Çok güzel bir ismin var.
Gökkuşağının her bir şeridine verilen isim.
Tabii ki bir paragraf uzunluğunda bir isim olacak. Nasıl tanıştınız?
Ben 9 Eylül Üniversitesi'nde bir seminer dersimiz vardı. Küçük atölyeler düzenlemiştik.
Hoca olarak geldi. Sen ne kadar etik değerlerine düşkün. Öğrencilere mi yazılıyorsun Yunus? Peki ne zamandır çıkıyorsunuz?
7 ay olacak.
Daha önceki sevgilin ne kadar çıkmıştınız?
5 yıl.
Senin daha önceki ilişkin?
4 sene.
Bence sallıyorsun. Bu 5 dedi diye 4 sene. Şu daha önceki ilişkin var mı onu bile bilmiyorum. Bir heykel var ben onu evde falan gibi bir. Teşekkürler kardeşim. Adın ne senin?
Efe abi.
Lisede kaç sene okudun orada?
2 sene.
2 sene liseye okudun, üniversiteyi kazandın gibi buraya geldin. Burada şu an üniversiteye girmedin.
Aynen. <laughs> Şu an çalışıyorum sınava abi.
Ha, girdin mi peki geçen sınava?
Yok.
Niye?
<laughs> Benden olmaz ya.
Oğlum nasıl depresif bitirdin lan?
Ben 5. sınıfta 15 almış insanım matematikten. O yüzden çok.
Kanada'da nasıl okuyordun?
İşte orada hiçbir şey yapmadan 100 alabiliyorduk. Temizdi yani. <laughs>
Dostum sen Amerika'da yaşadın ya. Gerçekten o kadar boşluk var mı?
Ya öyle üniversiteler var. Sonuçta nüfus kalabalık yani. Onlara da hitap etmesi lazım.
Yani aslında dünya sıralamasında ama.
Aşağıladı gördün değil mi? Neticede açlıktan ağzını kokanların da yatacağı kalkacağı bir yer lazım. Yani kanka o dandik üniversiteden mezun olarak CIA'ya nah girersin gibi bir izlenim yaratmıyor mu?
Doğru ya aslında da yani yine dünyada ilk yüzde bizim hani Kanada'da en sonuncu üniversite öyle söyleyeyim.
En sonuncu Kanada'daki üniversite.
Evet.
Vay amına koyayım ne kadar havalı girdi.
Yakın yani.
Meğer herif Kanada'nın üniversitesinde okuyormuş yani. Herkes %75 burslu oldu.
Toronto Ümraniye diyorlar direkt.
Yok ebesinin şeyi.
Toronto Ümraniye abi.
La o kadar da değil. O ne demek lan Toronto Ümraniye diyorlar. O zaman Vancouver'da Güngören. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Ümraniye'de yaşıyorum yalnız.
Sen Ümraniye'de mi yaşıyorsun?
Hangisi? Arkadaşlar tamam da çocuğa dalmayın Ümraniye. Ümraniye'nin elit bir yer olmadığında hemfikiriz değil mi? Hani bir dakika ben Ümraniye'de yaşıyorum yalnız. Elit bir yer mi? Yok değil yani.
Değişiyor diyelim.
Ya abi yok, hepsi 3. dünya ilçesi yani. Bize bir tane fantazini söyler misin, hayalini?
Özgürlük heykelinin tepesinde oturmak.
Osurmak mı dedi? Oturmak. Özgürlük tepesinde oturmak.
Evet.
Gerçekten bu kadar boş bir hayal yani. Ya her şey yapabilirsin. Ne bileyim Microsoft benim olsa diyebilirsin. Anlatabildim mi? Her şeye uzaya giderim dersin. Özgürlük heykeline gideceğiz orada sigara. Bak bak tüküreceğim, aşağı tüküreceğim. Bize bir sıçış hikayesi anlat madem aldın mikrofonu.
Anlatayım abi. Ben idealist olarak Yeditepe Halkla İlişkileri bırakıp sanat tarihi okumaya gittim. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ne. 1,5 ay sonra orayı da terk ettim. Çünkü idealist olmak bir işime yaramayacaktı. Ben olabildiğince gezip göreyim. Gecem gündüzüm olmasın. Ne pilot olamam, o kadar zeki değilim. Kabin memuru olayım dedim. Ve bu yeni açılan dershaneden bozma saçma 2 yıllık okullardan birine girdim.
Ama onlar bir de şey bayağı pahalı diye biliyorum.
Çok ucuzdu abi.
Öyle mi?
Yani tabii ilk senesiydi okulun. Kelepir fiyatını öğrenci alıyorlar gibi bir şeydi.
Keşke Kanada'dan dönüşte oraya gitseydim. Türkiye'ye hoş geldiniz.
Benimki de üniversitenin son sınıfında bir kızla tanışmıştım. O zamanlar 110 civarı kilom falan vardı. 115 civarında. Bir kızla tanıştım. Diyetisyendi. Yani bir buçuk...
O senin için dönüm noktası oldu ve sen kilo vermeye karar verdin.
Aynen. Yani o zaten kilo vermemi sağladı. Diyet listeleri hazırladı. Boy kilo endeksini ölçtü vesaire. Bir sürü şey yaptı benim için. Dördüncü sınıfın sonuna doğru ben de onun bitirme tezini yazmıştım. Sayemde bitirme tezini vermişti.
Oğlum daha demin hikayeyi bitirdin, evet. Sen de onu şişmanlatmadıysan hikaye
Sonrasında işte... Yok. <laughs> Yok. Bitirme tezini verdiğim gibi beni terk etti abi.
Ama sen de zayıflamıştın artık.
Evet, 80'e inmiştim.
Tamam, win-win olmuş oğlum. Ama sayesinde yeni ilişkilere kucak açmışsın.
Yani ondan sonra özgüvenim yerine geldi ve hani hayata bakış açım değişti, ne yalan söyleyeyim. Çünkü 120'ye daha önce hiç çıkmamıştım.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Bunu bir roman olarak yazarsın daha sonra. Geleceğinizi değiştirecek bir terfi için iş arkadaşınızı sattınız mı daha önce Oğuzhan?
Abi sattım ya.
Çok şaşırdık Oğuzhan. Nasıl sattın?
Sinemada işte bilet kesen lobi görevlisiydim. Sonra bizim müdürümüz bize denetlemeye geldiklerinde sinemaya sular eksik olduğu için aşağıdaki depodan gizlice su çektirdi. Ben de denetime gittim tek tek herkesin yaptığı bu terbiyesizliği anlattım. Bunlar arkanızdan iş çeviriyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor diye. Sinema şube müdürü ağlamaya falan başladı. Sonra o şikayet ettiğim kişi de beni çok beğendi. Sonrasında numarasını verdi. Birçok işimde referans oldu bana. Senin gibi dürüst insanlara ihtiyacımız var dedi.
Oğuzhan'a bir alkış alalım. Artık şampiyon oldu. Çarpı atmıyorum Oğuzhan'a. Ne diyor? Düzgün oturmamı istiyor. Ha, oradan uyarı gelmiş. Peki Özgür abiye bir şey demiyorlar mı?
Tamam. Teşekkür ederim. Özgür abi. Acaba bana söylüyorsun da Özgür abi sen anla gibi bir. Üstelik ben bikini de giymedim. Peki diğer soruya geçiyorum. Bu soru başka Oğuzhan dışında satacak kimse görmüyorum burada. Sattın mı?
Yani
Oğlum sen çok düzgün görünüyorsun. Çok iğrenç biriymişsin lan.
<laughs> yok abi değilim gerçekten. Yani şans eseri denk geldi.
Nasıl sattın?
Ya
Sen ya bak ya. Lafa bak ya.
şey abi.
Özgür var ya, program 2 saat daha devam ederse yanındakilere pandik atmayı falan başlar. Valla poposuna vuracak. Who's your boss? Who's your boss diye. Özgür çok sempatiksin bu arada. Valla bunu dediğime inanamıyorum.
Bu arada normalde dokunmadan konuşamaz aslında.
Nasıl dokunmadan?
İlla
Ha.
Ya şey var şimdi.
temas etmesi lazım.
Hep bir hakimiyet var, evet.
Ya şimdi iletişimde tarzlar var ya. Mesela ben dokunmayı seviyorum. İletişim kurduğuma inanıyorum o zaman.
Yenge ne diyor bu?
Ya daha kötüsü var. Şimdi bir gün bir işte
Daha kötüsünü anlatma.
o dokunmayı böyle dokunduk biraz ama kusura <laughs> bak.
Teşekkür ederiz.
Oryantasyon günüydü lisenin.
Oryantasyon nedir? Açıklayalım.
Hani millet tanışıyor ilk defa. Birbirinizi görüyorsunuz hani isim vesaire.
Değişik milletlerden insanlar ilk kez tanışıyor.
Aynen.
Yani Oğuzhan'ın sık sık yaptığı ve tek bir amaçla yaptığı şeyi siz böyle farklı amaçlarla insanlarla yaptınız. Birbirleriyle tanıştınız.
Biz abi ilk gün oturduk. Efe de oradaydı zaten. İlk yaptığımız şey...
Efe daha demin arkadaşının monitörünü kırıp bu yaptı diye üstüne suç atan çocuk.
Evet abi. Herkes zaten bir kız seçti öncelik. O sırada ben Asyalardan hoşlanıyordum ki o bir yıldan sonra geçti zaten orada.
Siz aslında yani oryantasyonu Oğuzhan'la aynı amaçla mı değerlendirmek istiyordunuz?
Evet, birebir aynı. Bir fazla farkı yok yani.
Evet, güzel.
Arkadaş gitti, beni gösterdi. İşte Beijing'de bilmem ne üniversitesinde okuyacakmış, yardımcı olabilir misin dedi. Kız geldi bana bunu sordu. Sonra konuştuk bir yarım saat falan, oryantasyon bitti. Dışarı çıktık, gezdik, dolaştık. Sonraki gün okul vardı. Kızın yüzünü unuttum. Birebir benziyor hepsi. Yani hepsi aynı abi.
<laughs> Oğlum bu ne kadar ırkçı bir, çok enteresan. Teşekkür ederiz çocuk katil. Çok teşekkür ederiz. Çok ürkütücü bir çocuk değil mi ya? Baba ne iş yapıyor?
Gümrük danışmanı kendisi fazla bilgi vermemi istemedi. O zaten bu şov aslında o izliyor. Beni böyle bir git bir gör nasıl oluyor diye bir test olarak beni yolladı.
Ha, o izliyor aslında.
Aynen.
Seni bayağı görev olarak yolladı. Sen yani ajanlığa başladın aslında resmen.
Aynen. Erken yaştan başladık.
O böyle devlet dairesinde mi bir işin var?
Yok özel.
Çocuk katil sizde çarpıya gitti mi? Çocuk katil nerede? Ozan. Çarpıyı aldı kardeşim. Baba?
Baba da buradan değil de arkadaşım babası babam olsa nasıl güzel olur.
Ajanın babası mı? Niye?
Eğlenceli bir yere denek olarak oğlunu gönderiyor. Parası da var belli, Toronto'da okutuyor.
Ama babası sadece buraya mı yolluyor acaba denek olarak?
Orasını bilemem.
Kavgaya gidecek mesela, önce sen git bir 20 kişiden dayak ye.
Giderim.
Sen gidersin, sizinkiler de seni göndermez, kendileri giderler muhtemelen. Siz psikopat bir ailesiniz gördüğüm kadarıyla. Çok korkuyorum sizin aileden.
Çağırayım gelsinler.
Ben yakın arkadaşımı ayarlamazdım sana mesela. Vallahi derdim niye çocuk ölsün ki?
Lise 1'de ben kaldım. Tabii bunu söyleyemedim korkumdan. Neyse kitaplar, defterler hepsi değişti bilmem ne. Ben öyle gittim 3 ayda. Daha sonrasında söyledim tabii.
Ha, yeni lise 2 kitapları alındı bu arada.
Tabii öyle evden çıkarken öyle gidiyordum yani.
Sen lise 1 kıyafetleri ne yapmış?
Ondan sonra apartmanın kömürlüğünde lise 1 kıyafetlerini tekrar alıp devam ediyordum.
Abi bir saniye dur. Sırayla konuş. Rap yapıyorsun. Ceza gibi mamun mikrofon, show mikrofon. Nasıl öğrendiler?
Söylemek zorunda kaldım yani. Artık işte veli toplantısıydı, okul çağırmasıydı, şuydu buydu falan derken yani bir şekilde iş patladı yani.
Lise 2 toplantısına geliyorlar. Sizin çocuk kaldı ya hani. Ya abi güzel hikayeydi. Evet, bikiniliğe bir alkış alalım arkadaşlar.
Ya hadi bakalım abi.
Özgür abim benim be. Diri vücuduyla aldı çarpıyı ya. Evet, sırayı da kaptı bu arada. Evet, sende sıra ajan.
Ya abi aslında benimki aynı anda hem bir sıçma hikayesi.
Konu ne? En baştan anlat.
Şimdi biz eve çıkacağım abi Toronto'da. İlk defa üniversitenin ilk senesi.
Sen şimdi burada ne anlatırsan anlat, Toronto'da geçiyor ya olay. Hep başarı gibi geliyor acı kulağa. Anlatabiliyor muyum?
Vallahi değil abi.
Yani ne diyeyim? Mesela sen Ümraniye'de inanılmaz başarılı bir hikaye dinleyelim. Toronto'da şu başarısızlığı ulan Toronto'da amına koyayım diye. Evet, Toronto'da ev bakıyorsun.
Arkadaşın evinde kalıyordum abi. 6 yıllık bir arkadaşım kendisi.
Oralı mı?
Yok o da Türk.
Oğlum biz orayı ele mi geçirdik lan?
Bayağı abi her yerde Türk var gerçekten. Onun evinde kalıyordum, 2 hafta geçti. Babam dedi ki kalacak yerin var mı? Ben dedim ki evet arkadaşla kalırım dedim. Sonra arkadaş dedi ki çıkın evden.
Ha 15 gün haklı oğlum.
Ya
Zaten burada bile şöyle oturan adam o evde sen neler yapıyorsundur. Evet.
biz ilk başta
Özgür abi gibi şeyler yapıyor olabilirsin.
son gün aradım. Dedim ki kanka lütfen dedim gelebilir miyiz? Parkta yatacağız yoksa dedim. Yok hayır dedi. Biz de kaldık. 3 gün parkta yattık falan.
Sokakta, parkta yattınız.
Aynen o evsizliği yaşadık abi.
Buradaki yalan ne? Babana kalacak yerimiz var demesi.
Aynen.
Bence burada sadece Toronto'da bir anı anlatmış olmak için. Ama etkilendim. Yani daha kötüsü. Çok güzel bir program oldu. Öncelikle buradan tribünden katkıda bulunanlardan bahsedeceğim. Ceren'cim çok sempatiksin. Aç yüzünü hayatım. Ayrıca gayet de güzel bir kadınsın. Bunu bizim programda söyleyerek de kendimi tombik buluyorum diyerek de sana 10.000 tane DM geleceğini biliyorsun değil mi? Abi bir kadının Türkiye'de yalnız kaldım, kimseye ayarlayamadım deme şansı sıfır. Yani mümkün değil. Yani sen daha cümle kurup bir böyle bir enerji var oraya doğru gelen. O yüzden yani ben senin tercihin olduğunu düşünüyorum hala. Haksız da bulmuyorum seni. Gerçekten çok iğrenç bir erkek toplumuyuz. O yüzden çok tatlısın. Umuyorum her şey senin için çok güzel olur. Ceren'e bir alkış alalım. Ve tabii ki herkesin baba adayı, herkesin babasının olmasını istediği, insanların ne kadar maddiyata önem verdiğinin daha da altını çizdiği. Yüzünü alsana kardeşim. Alperen'e büyük bir alkış. Çok teşekkür ediyoruz. Alperen tipin de karizmaymış ha kardeşim benim. Tam bir böyle fakir tipin var kardeşim. Alperen şu an mahcup oldu. Eve gidince yengeden fırça yiyecek. Fakir ne ya? Neden sana söylediler?
Niye orada fuhuşu anlatan çocuğa Oğuzhan'a bir şey demediler? Sana dediler ya.
Yok zaten Türkçe küfür edemediğim için yanında İngilizce kullanıyorum bütün küfürlerimi.
Türkçe küfür edemediğin için. Neden edemiyorsun Türkçe küfür? Ha, o kızdığı için.
Ya
Bilmediğin için değil yani.
yok, çekiniyorum. Türkçe edemediğim bütün küfürleri İngilizce.
Ha, tam Aynur'a göre biriymişsin aslında ama <laughs> yok yok. Mutluluklar derim, çok aşıksınız birbirinize belli yani.
Eyvallah.
Hakikaten imrenmedim ben ishal muhabbetine ötürü ama takdir ettim ve mutluluklar derim.
Onu ben de burada öğrendim ya maalesef. <laughs>
<laughs> Ama çok tatlısınız valla, çok mutlu olduğunuz çok belli yani. Aşık olduğunuz çok belli. Mutluluklar dilerim. İshal olmadığınız sürece. Teşekkürler. Tamam hayatım, bunu zaten afişe etmeyeceğiz yani. Altyazı geçeceğiz. Artık ishal değil. Şu an ishal. Yok yok değilmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Zerafetiyle bugün aramıza hiçbir şey katmasa bile zerafet kattı. Gerçekten şu ortama bak Allah'ını seversen. Çok tatlıydın, çok sempatiktin, çok korkutucuydun ama. Ayağına sağlık. Pınar aramızdaydı. Kardeşim kusma hikayesiyle gönüllerde taht kurdu. Daha zayıf bir günde şampiyon olabilirdin ama bugün bu toprakların görüp görebileceği en karaktersiz adam Oğuzhan bizdeydi. Gerçekten Oğuzhan Abdullah kapışmasını çok merak ediyorum. Sen zeki olduğun için Abdullah'ı yenersin. Abdullah çünkü sadece hergeleliği var. 1,5 yılda Amerika'da bir kelime İngilizce öğrenemeyen adam. Sen bayağı Tayca öğrenirsin yani biraz kassan. O yüzden yenersin kardeşim.
Abdullah Oğuzhan programı yapacaksan gelelim yani, önden bilelim onu.
Allah Allah. Cep telefonunu bırak, bizim arkadaşlar sizin evden alsın. Ulan bir bilet bulunamıyor doğru düzgün.
Hayır, ondan değil, eşimle gelmeyeceğim o programa.
Ha, pardon yenge sen misin? Abi sen konuşan abi sen. Sen daha demin ben bu sandalyeyi kırarım diye arkaya oturan abi değil misin?
Aynen.
Ya ben seni nasıl unuttum ya? Bebişler, bankacı ne konuşuyorsunuz? Birinizin tuvaleti mi geldi? Şu an tartışma pozisyondasınız.
Sandalye 130 kiloyum, yaslansam kırılacak, neden o? Yaslanamıyorum.
Ha. Daha arkadaşın yaslanabileceği bir sandalye verelim sana. Vallahi söz veriyorum. Çünkü gerçekten de kırılırsa ne gerek var abi, sakat. Hani sandalyede masraf daha masraflı yani bizim için. Teşekkürler. Nasıl hümanistiz değil mi? Götü büyük olduğu için sandalyemizi kıracağını söyleyip bizi uyaran koca götlü ve koca yürekli adam Şahin. Şahin ve onun bankacı eşine bir alkış alalım. Çok tatlıydınız. Gerçekten kusma hikayen iyi bir hikayeydi. Sen de çok kafası çalışan bir adamsın. Şu kız bence iyi bir kısmet ama sen kusmalı kızlarla buluşmakta ısrarlısın anladığım kadarıyla. Kus ki gözüne giresin hayatım. Erdi aramızdaydı.
Ne yapayım? Oturabilirsin. Ha, tribünde oturacak yer yok. Tamam. Vardır ya. Arkaya otur o zaman. Aynen. Arkaya geç. Hayır, montajda şey gibi duracak. Erdi aramızdaydı. Erdi şurada oturuyor. Erdi hala aramızda. Erdi'ye bak. Hani o gerekçesi de şey, oraya oturmamak. Ulan Kerem ilk kötü cevabında oraya postalanıyor. Kerem bayağı sürgüne gönderildin kardeşim. Seda'nın biricik aşkı. Kazanova. Güzel yürekli adam. Şarkı yazarı Utku aramızdaydı. Bebek yüzlü katil. Ozan'a büyük bir alkış alabilir miyiz? Oğuzhan'ım aramızdaydı, büyük bir alkış. Arkadaşlar gerçekten bu ülkede güzel insanlar, mizahı seven insanlar, birbirine destek olan, birbirine dayanışan insanlar olduğunu da gösterdiniz. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Eyvallah.